Bu mikrobun e, bugün siyasetçisinden sporcusuna, sanatçısından toplumdaki herkese kimde olup olmadığını bilmiyoruz. Ne olur bu dönem bu akraba görüşmeleri, sosyal e, sohbetleri yapmayalım. Bu görevli arkadaşlarımızın direkt e, cepheden görüşmemeleri, ateşlerini illa alınlarının ortadan değil, başını yana çevirerek öyle ölçmeleri ve mutlaka da maske taktırmaları lazım. yirmi yaşında, otuz yaşında e, çok genç sporcu inanılmaz derecede bu hastalığı geçirirken e, nefes açlığı çektiklerini anlatıyorlar.